Herkese merhaba. Bugün narlı cheesecake yapacağız. Cheesecake herkesin çok sevdiği bir tarif. Narlı cheesecake'te ise sosunu, üst kısmını sosunu narlı yapacağız. İç kısmını da malzemelerini birazdan vereceğim. Şimdi taban malzemelerimizi verelim. 2 paket yulaflı bisküvi bu şekilde rondodan çektim. İçerisine badem kırığı koydum bir avuç kadar. Siz isterseniz badem kırığı yerine fındık kırığı da koyabilirsiniz ama iyice çekilmiş olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arada bir tatlı kaşığı kadar da tarçın ekledim. 2,5 yemek kaşığı da eritilmiş tereyağı kullanacağım tabanı için. Ara katı için ise gerekli malzemelerimiz 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı süzme yoğurt, 400 gram labne peyniri ve arzu ederseniz yarım limon kabuğu rendesi. Üst sosunu hazırlamak için gerekli olan malzemelerimiz ise 1 su bardağı sıkılmış nar suyu, 1 fincan kadar tane nar, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı silme tereyağı, 2 yemek kaşığı kadar da toz şeker. Cheesecake tabanını hazırlamak için 2 paket yulaflı bisküvi, 1 avuç badem kırığı kullanmıştım. Birazdan tarçın eklemiştim içerisine. İçine tereyağımı döküyorum ve bisküvilerimi yediriyorum. Bisküvilerin iyice tereyağını yemesi gerekiyor. O yüzden iyice bastıra bastıra yoğurarak tereyağını yedirmeye çalışıyorum. Altını yağladım. Yanlarına yağlı kağıt yapıştırdığım kelepçeli bir kalıbım var. Mutlaka kelepçeli kalıpta yapın bu tarifi. Bu çok önemli. İsterseniz yanlarına yağlı kağıt yapıştırmak zorunda değilsiniz. Ben bu sefer daha düzgün çıksın diye yan tarafları yağlı kağıt yerleştirdim ve yine buralarına tereyağı sürdüm, erimiş tereyağı. Şimdi az önce tereyağladığımız bisküvimizi bastıra bastıra tabanına yayıyoruz. İyice sıkı sıkı olması gerekiyor. Özenle yapalım bu işi. Çünkü dilimlerken kırılmasın. Tüm bisküvileri dikkatlice bir şekilde sıkıştırarak tabanına yaydım kelepçeli kalıbın. Ardından buzdolabına koyacağım. Bir de buzdolabında erittiğimiz tereyağını donarak iyice bisküvilerin tabana yapışmasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi iyice yaydım. Şimdi buzdolabına koyuyorum.
3 adet yumurtayı genişçe kaseme kırdım. Orta katını yapıyor. Şu anda 1 su bardağı toz şekerini içine ekledim. Mikserle çırpıyorum. Yumurtaları iyice içinde çırptım. Toz şekeri erittim. Ardından içerisine limonumu ekliyorum. Limon kabuğu rendesi daha doğrusu. 1 su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Labne peynirimi ekliyorum. O un ve nişastayı eklemeden hemen önce karıştırıyorum. Tamamen homojen bir şekilde kıvamı karıştırdıktan sonra kalan malzemelerim un ve nişasta, onları da ekliyorum. 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un. Karıştırıyorum. Bazı tariflerde sadece nişasta ile yapıyorlar. Ben biraz da un ekliyorum içine cheesecake'in. Daha sert kıvamlı olması için. Un ve nişasta içinde topak topak kalmasın diye iyice çırptım. Gördüğünüz gibi bu nasıl donacak diyeceksiniz ama öyle bir donacak ki fırına girince nişasta ve un sayesinde çok güzel tutacak. Tabanımı buzdolabından çıkardım. Hatta biraz acelem olduğu için dondurucuya koymuştum ben. Şimdi güzelce döküyorum. Sıvı orta tabanımı döktükten sonra fırınımı önceden ısıttım. 160-170 derece arasını ayarladım. Yaklaşık 30 dakika, 35 dakika pişireceksiniz. Gelelim cheesecake'in 3. aşamasına. Nar suyumuzu sos kabımıza boşaltalım. İçine Nişastaları ekleyelim. 2 tatlı kaşığı nişasta. Ateşin altını yakmadan önce nişastaları nar suyunda eritiyoruz. 2 yemek kaşığı toz şekerimizi de ekleyelim. Bunların ekşiliğine göre arttırılabilir, azaltılabilir. Tatlı bir narsa ona göre dikkat edebilirsiniz. Ben 2 yemek kaşığı uygun gördüm. Bunu da iyice erittikten sonra altını yakıyorum ve sürekli karıştıracağım. Biraz köpürmeye başladığı zaman, kaynamaya başladığı zaman bir silme kaşığı tereyağını içine ekleyeceğim. Köpürmeye başladı. Bu arada hemen yukarıdan nar reçeli tarifime de bakabilirsiniz. Tereyağımı da ekliyorum. Sürekli karıştırıyorum. Ha, narlar ne oldu diyeceksiniz, nar taneleri. Onu hiç pişirmeyeceğiz. Cheesecake'imizin üzerine koyup daha sonra sos ılındığı zaman cheesecake'in üzerine dökeceğiz. Sosumuz oldukça kıvam aldı. Gördüğünüz gibi. Altını kapatıyorum. Sürekli ılınana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Cheesecake'imiz pişti. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde 2 saat buzdolabında bekletiyorsunuz. Arkasından sosunu koyacağız. Söylemeyi unuttum az önce. Tabii ki de önce ılınmasını bekleyip daha sonradan buzdolabına koymak gerekiyor. Gördüğünüz gibi cheesecake'imizin kenarlarını çıkardık. Hala sıcak çünkü benim beklemek için vaktim yok. Üzerine sosunu sürüyorum. Üzerine de nar tanelerini ekliyorum. İsterseniz nar tanesi koymayabilirsiniz. Sizin arzunuza bağlı. Sosumuz da çok güzel oldu. Ne kadar olacağı size bağlı. İsterseniz çok çok olabilir, isterseniz az az olabilir.
Narlı cheesecake'imiz bu kadar. Gördüğünüz gibi gayet basit, pratik. Yaklaşık bir saatte hazırlayabileceğiniz bir tarif. Aralıklarla eğer bekletme sürelerinde göz önüne alırsak yemeden önce 3-4 saat önce pişirebilirsiniz. Dediğim gibi benim acelem var, video çekiyorum. O nedenden dolayı pek soğumasını beklemedim. Aslında size şu şekilde göstermek istiyorum ama dokunamıyorum maalesef. Kolay yemek tarifleri, yani seviminaşkanası.com YouTube kanalına abone olursanız çok sevinirim. 1200'ü aşkın sistemde tarif var. Ara ara onlara bakarsanız farklı çeşitli yemekler yapıyorum. Özellikle kolay şekilde yapmaya dikkat ediyorum. Narlı cheesecake'im dışında biliyorsunuz şu anda nar zamanı. Nar reçeli yapabilirsiniz. Bu sene de nar oldukça bol. Demek ki kış biraz ağır geçecek sanıyorum. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalımdan beni takip etmeye devam edin. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum.